Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ensaru, burada kalmıştık. Bu ensaru, ismu tafdilin. İsmu tafdildir. Yani üstünlük sıfatını bildiriyor. Bir kişinin diğer bir kişiden üstünlüğünü ifade ediyor. Müfredun ve müfred için kullanılır. Bir kişi için kullanılır. Tekil. Müzekkarun ve erkekler için kullanılır. Ensaru. E, çünkü meneser için e, daha sonraki çekimde öğreneceğiz. Nusra diye gelir. Manası bunun anlamı ise şudur. Yardım edici bir er. E, yardım edici e, e, bu anlam buraya uymuyor. Çünkü normalde normal ismi failin de anlamı yardım edici. Bakın size göstereyim. Bakın Nasirun onun da manası yardım edici bir er. Şimdi Nasirun ile bu Ansaru arasında o zaman ne fark kaldı ki? O yüzden burayı düzeltiyoruz. Yani e, burada en çok ekliyoruz. En çok ve bunu bu şekilde ezberleyelim ismu tafdilin, müfredün, müzekkerun manası anlamı şudur. En çok yardım edici veya eden, en çok yardım eden bir er. En çok yardım eden bu ismu tafdil anlamıdır. Bir müfredin anlamıdır. Er, yani müzekkerin anlamıdır. Zaten bakın, ismu tafdil ile, ismu tafdil ile, İsmu failin arasındaki fark budur ism fail yardım edici, yardım eden bu anlamı ifade ediyor. Ama ism tafdil en çok yardım eden, en fazla, yani daha çok yardım eden, en çok ve daha çok ya da pek çok yardım eden bu anlamı ifade ediyor. Aradaki bu fark budur. Zaten hem lafızları farklıdır. Bak ensaru nasirun. Hem lafızları farklıdır hem de anlam olarak da farklıdır bu ensorda mukayese var. Nasur'un yoktur. İsmi faile yoktur. Şimdi nasarun çok yardım eden, ensor ise en çok yardım eden. Arasındaki fark, zaten lafız olarak fark var. İkinci bir fark daha var. Anlam olarak. Ensor'da mukayese var. Bir kişi diğer bir kişiye kıyaslama var. Ama da böyle bir mukayese yoktur. Yani herhangi bir kişi başlarına başasına kıyaslaması yoktur. Sadece çok yardım eden. Bu kadar. Ama bu en çok eden. Hani diğerlerine göre bak kıyaslama var. Diğerlerine göre en çok yapan budur. İşte bunda kıyaslama söz konusu var. Yani buna mukayese diyoruz. Ve bir de sizlere şunu göstereyim. Eğer dikkatinizi çektiysem. Mesela bakın. Nusayrun. Sonunda tenvin var. Nasri yün sonunda tenvin var. Tenvin iki ötüre, iki üstün, iki esre diyoruz. Bakın sonunda tenvin var. Nasarun sonunda tenvin var. Ama ensaru bunu bak tenvin değil. İsim olmasına rağmen tenvinsizdir. Sadece dammedir ensaru. Ve tenvinli okumak caiz değildir. Burada tenvinsiz okumamız lazım. Tenvin olmaksızın okumamız lazım. Ensaru bu şekilde okumalıyız. Çünkü niye bu şekilde okumak zorundayız? İnşallah nahiv ilmine geçtiğinizde orada da öğreneceksiniz ki bu ensaru gayri musarıftır. Gayrimusarı demek kesre ve tenvin almayan isimlerdir. Bu ensaru da gayri olduğu için. Gayri olma sebebi de veznül fiil bir de vasfiyettir. O yüzden gayri ve bu e, olma hasabıyla da tenvin alamıyor. Ensaru yani ensarun tenvinini okumak yanlıştır. Evet. İsmi tafdil hakkında e, aldığımız notları da sizlerle paylaşalım bu vesileyle. İsmi tafdil üstünlük sıfatıdır. Yani üstünlük bildiren e, sıfatlardır. Vasıfları ve nitelikleri aynı olan iki şey mukayese eden birbirine kıyaslıyor. Mesela Zeyd ve Amr diyelim. İkisi de alimdir. Ama diyorsun ki Zeyd daha alimdir. Bak daha çok alimdir. Veya Zeyd ve Amir ikisi yardım ediyorlar. Ama diyorsun ki Zeyd daha çok yardım edendir. Bak mukayese. Mesela güneş ve ay. Kamer yani ay. Her ikisi de büyüktür. Ama diyorsun ki eşşemsu güneş ekberu. Daha büyüktür minel kameri. Aydan daha büyüktür. İşte bak kıyaslama var. İki şey mukayese var. İsmi taftilde ve fiilden türeyen isimdir, fiilden meydana geliyor. Örnek verecek olursak, eşşemsu güneş, ekberu daha büyüktür, minel kameri aydan daha büyüktür. Bu eşşemsu buna mufaddalun diyoruz, mufaddal yani üstün tutulan. Bu ekmeru, ekberu ismi tafdildir. O min, mini Unutmayın, ismi tafdil minle konca teb'idiyen yani bir kısım anlamını ifade ediyor. Kamer, e, kamerden bu da mufaddalun aleyhidir. Yani mufaddalun aleyh e, kendisine karşı başkası üstün tutulmuş. Başkası ondan daha büyüktür. Anlamı güneş aydan daha büyüktür. Evet diğer bir notumuz ismu tafdiller daha en pek çok ve en çok ve pek çok daha çok bu şeklinde böyle tercüme edilir ismi tafdil. Anlam verirken o şekilde yazıyoruz. O yüzden dikkat ederseniz burada düzeltme yaptık. En çok yazdık. Pek çok, daha çok da yazabilirsiniz artık. Fark etmez. Ama illaki yazılması gerekiyor yani. O sülasi dışında şimdi en saru yani ef alu şeklinde bu üç harflilerde ismi tafdil böyle geliyor. Üç harfi olanlarda bu şekilde geliyor. Ama e, bu üç harfler dışında mesela dört harfli olan fiiller, beş, altı harfli olanlar onlarda nasıl geliyor onu anlatalım size. Yani bina geçtiğimizde üç harften fazla olan fiilleri göreceğiz inşallah. İşte onların mesela çekimini yaparken ismi tafdi nasıl gelir şimdiden öğrenelim ki kuralını orada çekimini yaptığımızda sıkıntı çekmeyelim. Sülasi dışında yani üç harfliler dışında ismi tafdil oluşturmak için başına şu kelimeler getirilerek yapılır. Başına şu kelimelerden bir tanesini getiriyoruz. O şekilde ismi tafdilini oluşturuyoruz. Ya akwa ve akallu ve eşeddu ve ed'afu ekferu bu gibi ifadeler getiriyoruz. Mesela örnek verecek olursak in kesere 3 harften fazladır. Bak hemze, nun, kef, sin, ra toplamda 5 harflidir. Bunun ismi tafdili nasıl yapacağız? İnkesaranın mazlarını getireceğiz. İnkisaran başına da eşedde minhu. Eşedde minhu inkisaran. Daha kırılan, pek kırılan, daha çok kırılan anlamında. Mesela ictehede. İctehede çalıştı. Bunun ismi tafdidi nasıl yapacağız? Bunun mazlarını getireceğiz. İctihaden başına bunla da mesela ekseru, ekseru minhu ictihaden. Daha çalışkan. Yani daha çok çalışan anlamında. Yani üç harften fazla olanların mazlarını getiriyoruz. Başına da ya ekferu minhu ve minhu ve minhu ve minhu ve akwa minhu bu şekilde getiriyoruz yani ya. İsmu tafdil her zaman ayrı bir nottan daha bahsedelim. İsmu tafdil her zaman ef'alu şeklinde gelmeyebilir. Örnek verecek olursak yani hani numada Ef'alu bak Bu şekilde geliyor. Ama ism taf değil. Her zaman bu şekilde gelmek zorunda değil. Bazen bu şekilde gelmeye de bilir. Bu vezinde. Örnek verecek olursak mesela. Örneğin. as salatu hayrun minen nevmi. as salatu namaz hayrun. <unfairun> daha hayırlıdır. Minen nevmi. Uykudan daha hayırlıdır. İşte bu hayrun ism taf değildir. Ve ef'alu şeklinde gelmeyip hayrun şekline girmiştir. Bak namaz uykudan daha hayırlıdır. Başka bir örnek daha verecek olursak <türk> el keslanu şerrun min el cahili. El keslanu yani tembel, tembel olan bir kişi şerrun daha kötüdür. Min el cahili cahilden daha kötüdür. İşte bak şerrun ismi tafdildir. Evet şerrun ismi tafdildir ve ef'alu şeklinde gelmemiş. Tembel, cahilden daha kötüdür. İsmi tafdil ile mübalağa ismi faal arasındaki fark iki şekildedir. Mesela bak bu ismi tafdildir. Bu da mübalağa ismi faal nasarun. İkisi arasındaki fark iki şekildedir. Bir, vezin şeklinde bu nasarundur, bu ensarudur. Lafızları, sigaları farklıdır. İki, anlam bakımından. Çünkü ensarudan mukayese var. Nasarunda yani mübalağa istifadan mu mukayese yok. Yani birbirleriyle kıyaslama yok. Ama bunda kıyaslama var. Bunu zaten en başta da söyledik. İsmi tafdil ile mübalağa isfalar arasındaki fark iki şekildedir. Bir, siga olarak birbirinden farklıdırlar. Bir tanesi en diğeri Nasarundur. İkinci fark da İsmi tafdil ile mukayese var. Yani birbirleriyle kıyaslama var. Ama diğerinde yani is mübalağa istifadan mukayese yoktur. Evet. İsmi tafdilin yapılış şartlarından bahsedelim. Yani hani ef'alu fu'la şeklinde ha. Hani müzekkeri ef'alu ef'alu müennesi de fu'la. Ha bu şekilde ismi tafdil oluşabilmesi için gereken şartlar. Birincisi sülasi fiil olacak. Sülasi fiil dışındakiler bu şekilde ismi tafdilleri gelmez. Onları anlattık mazlarını geteceksin Başında eşeddu minhu ve ekseru minhu ve edafu minhu ve akkalu minhu ve akva O şekilde yaparız. Onu anlattık. O yüzden ef'alu fe'la olabilmesi için ef'alu olması için sülasi fil olacak. Bu bir. İkincisi çekilebilecek. Yani mutasarrıf olacak. Mutasarrıf fil yani çekimi olabilen fildir. Bazı fiiller var ki çekimi yok. Mesela leysa, asa e, bundan çekimi yoktur. Fiildirler ama çekimleri yok. O yüzden onlar olmaz. Onların ismi taftili yoktur. İsmi taftilinin ef'alu yapılabilmesi için mutasarrıf bir fiil olması lazım. Yani çekimi olabilen bir fiil olması lazım. Üçüncü şartımızdan, nakıs fiillerden olmayacak. Mesela kâne ve kardeşleri nahvi ilminde de inşallah öğreneceğiz. Bunlar nakıs fiiller diye isminiyorlar. Bunların ismi tafdili gelmez. Şimdi ismi taftil söz konusu olduğu yerden Mufaddal var, mufaddalu aleyh var. Mufaddal nedir, mufaddalu aleyh nedir onlardan bahsedelim. Bir örnek üzerinden bunu anlatalım. Mesela Zeydun Zeyd adındaki bir şahıs, Efdalu daha üstündür, min amrin amirden daha üstündür. Burada bu Zeyd mufaddaldır. Mufaddaldır. Yani üstün tutulan kişidir. Bu Zeyd kimden üstün tutulmuş? Amirden. O zaman Amirden mufaddalu aleyhidir. Yani kendisine karşı Başkası üstün tutulmuş. Yani başkası onun üzerine üstün tutulmuş. O da mufaddalu aleyhidir. Bu afdalı da i̇sm Taftildir. Evet, bugünkü dersimizde buraya kadar olsun. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecma'in.